Merhabalar, Kaptanin Eşi kanalına hoş geldiniz. Bu videomda waffle tarifi vereceğim. Evde waffle yapacağız. Ben misafirlerim için yaptığımdan iki ölçü yaptım. Ama aşağıda hem tek ölçü hem iki ölçü hem adet hem miktar kısmını belirteceğim. İki ölçü için anlatıyorum şimdi size. Burada 2 yemek kaşığı toz şekerim var. Toz şekerimin üzerine 2 yemek kaşığı, 2,5 yemek kaşığı kadar erittiğim tereyağını ilave ettim. Ve çırpıcıyla biraz karıştırıyorum. Bu şeker ve tereyağı birleştiği zaman lezzetini arttıracaktır. O yüzden önden karıştırmakta fayda var. Ve ardından içerisine 2 adet yumurtamı ekliyorum. Yumurtaları ekledikten sonra sütü ilave edeceğim. 1 su bardağı süt kullanacağız. Mümkünse sütümüz ılık kıvamda olsun. Eğer süt ılık olursa ununu ayarlamak çok daha kolay olacaktır. O yüzden ılık süt tercih edin. Karıştırdıktan sonra homojen hale geliyor tabii ki bu karışımlar. İçerisine 2 su bardağı un, 2 paket kabartma tozu ve 2 paket de vanilya ilave ediyorum. Ben tekrar ediyorum, misafirlerim olduğundan 2 ölçü yaptım. 2 ölçüden 10 adet waffle çıkıyor. Ama tek ölçü fiyatını da ekleyeceğim. Bu eklediğimde benim vanilya paket olarak değil de büyük boy almıştım ben. O yüzden ekledim. 2 paket kabartma tozu ve 2 paket vanilyayı da 2 su bardağı una ekliyorum ve eleyerek karıştırıyorum. Burada eleme işlemi önemli. Topaklanmayı engelleyecektir. Çünkü manuel bir çırpıcı kullandık. Her şeyi hazırladıktan sonra şöyle kıvamını da göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi katı, akışkan, cıvık olmayan ama çok da katı olmayan bir kıvamda. Waffle makinemi ısıttım. Her makinede farklılık gösterebilir. Mutlaka yağlayın. Yağladıktan sonra hazırlamış olduğum hamurdan ortasına doğru döküyorum ve sadece kapağını kapatıyorum. Hiçbir güç uygulamıyorum. Her makinede değişebilir dediğim gibi benimkisi fakirin makinesi ve 4 dakikada pişiriyor. 4 dakikadan fazla pişirirseniz waffle'larınız böyle biraz daha bisküvi tadında çıtır çıtır olacaktır. Daha az pişirirseniz daha yumuşak dokulu böyle pankek kıvamında bir waffle elde edersiniz. Her hamuru koymadan önce yağlamayı unutmayın. Waffle'larım hazır. Böyle bir meyve tabağı hazırlıyorum ben. Hem çok kolay gördüğünüz gibi hem de kısa sürede yapabileceğiniz bir tarif. Çikolata, karamel bunları ekledim ve bol meyve ile bir meyve tabağı hazırladım. Beyaz çikolata ve sütlü çikolata kullandım. Bunları da benmari usulü eritmedim. Kremanın içerisinde erittim. Böylece yoğunluğu daha böyle katılaşmayacak, daha sıvı bir halde olacak.
Çilekler, mandalinalar, aklınıza gelebilecek her türlü meyveyle yapabileceğiniz şahane bir meyve tabağı oldu. Waffle'ları artık arzu ettiğiniz gibi hayal gücünüze göre süsleyebilirsiniz. Ben o süsleme kısmını yapmadım. Sadece meyve tabağını oluşturdum. Çünkü misafirlerin oluşturduğum bu meyve tabağı üzerinden kendi zevklerine göre hangi meyveyi seviyorlarsa çikolata ya da karamel seçimlerini de kendilerine bıraktım. Bu şekilde şık bir 5 çayı ya da işte akşam çayı gibi bir sofra oluşturabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğen tuşuna basmayı, yorum atmayı unutmayın. Şimdiden deneyecek olan arkadaşların ellerine sağlık, yiyecek olanlara ise afiyetler olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere.